Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf M E B yayınları sayfa kırk dört ve kırk beşteki çalışma sayfasını yapacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda verilen doğal sayıların çarpanlarını bulunuz demiş. altının da çarpanlarını bize örnek olarak vermiş. Nasıl buluyorduk arkadaşlar altının çarpanlarını? Sırasıyla bir çarpı altı altı eder. İki sayının çarpımı şeklinde yazmaya çalışıyoruz. iki çarpı üç altı eder. Bakın burada başka yok. bir, iki, üç, altı sayıları altının çarpanlarını oluşturmuş oluyordu. Diğerlerini de bize yapmamız istenmiş. Sırasıyla yapalım. on sayısının çarpanlarını buluyorum. bir çarpı on, on eder. iki çarpı beş, on eder. üç yok, dört yok, başka da yok. iki tane yine ihtimal var on yapan. İki sayının çarpımı şeklinde yazılabilen iki ifade var. Buradan çarpanlarımız ne çıktı? bir çıktı, iki çıktı, beş çıktı ve on çıktı. bir, iki, beş, on olarak bu kutucuğu doldurmuş oldum. Devam ettim on iki sayısıyla. on iki sayısının çarpanlarını bulalım. bir çarpı on iki, iki çarpı altı. Sırasıyla giderseniz karışıklık olmaz arkadaşlar. üç çarpı dört, başka da yok. Burada bitti. Yazalım çarpanlarını. bir var, iki var, üç var, dört var, altı ve on iki var. altı ve on iki var on ikinin çarpanlarında. on beşe geçtim. on beşin çarpanlarında bir çarpı on beş, iki çarpı bir ifade on beş yapmaz. üç çarpı beş, on beş, dört yok, beş zaten yazıldı. Gördüğünüz gibi iki ifade var. O yüzden on beşin çarpanlarına bir, üç, beş ve on beşi alabilirim. dört tane ihtimal var. dört tane çarpanı var. Geçtim on sekize. on sekizin çarpanlarında bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı, dört çarpı beş çarpı yok, altı çarpı zaten yazılmış oldu. üç tane ihtimal var. bir çarpı on sekiz olduğu için bir, iki, sırasıyla küçükten büyüğe yazarsanız daha güzel gözükür burada. üç, altı, dokuz, on sekiz. altı, dokuz, on sekiz, on sekizin çarpanlarını oluşturmuş oldum. Devam ettim yirmi yedi sayısıyla. Şöyle bir temizleyelim. yirmi yedi sayısının çarpanlarına baktığımızda bir çarpı yirmi yedi, iki çarpı bir ifade olmaz. üç çarpı dokuz, dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı başka yok arkadaşlar. O yüzden bir, üç, dokuz ve yirmi yedi sayıları yirmi yedi sayısının çarpanlarını oluşturmuş oldu. kırk sayısına geçtiğimizde bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, üç çarpı bir ifade olmaz. dört çarpı on, beş çarpı sekiz, altı yok, yedi yok, başka da yok arkadaşlar. dört tane ihtimal var. Sırasıyla yazarsam küçükten büyüğe doğru bir, iki, dört, beş, bir, iki, dört ve beş, sekiz, on, yirmi ve kırk, sekiz, on, yirmi ve kırk şeklinde kırkın çarpanlarını ortaya çıkmış oldu. Devam ettim kırk beş sayısıyla. kırk beşi de şurada yapalım. bir çarpı kırk beş, iki yok, üç çarpı on beş, dört yok, beş var, beş kere dokuz, kırk beş, altı yok, yedi yok, sekiz yok. Yani burada bitmiş oldu. Sırasıyla yazarsam bir var, üç var, beş var, dokuz var, on beş ve kırk beş var. Gördüğünüz gibi kırk beşin çarpanlarını da sırasıyla yazmış olduk. Son iki tane kaldı, yetmiş ve yüz yirmi. Onları da yapalım. yetmişi buluyorum. bir çarpı yetmiş, iki çarpı otuz beş, üç yok, dört yok, beş var. beş çarpı on dört, yetmiş yapar, güzel. altı yok, yedi çarpı on var, sekiz yok, dokuz yok, on zaten yazıldı. Gördüğünüz gibi dört tane ifade yetmiş yaptı. O yüzden sırasıyla yazıyorum küçükten büyüğe. bir, iki, beş ve yedi var. on var, on dört var. on, on dört, otuz beş ve yetmiş beş. otuz beş ve yetmiş pardon. Şeklinde yetmişin çarpanlarını ortaya çıkardık. Şimdi yüz yirmiye geçtik. bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz, beş çarpı yirmi dört, yüz yirmi yapıyor, doğru. altı çarpı yirmi, yedi çarpı yok, sekiz çarpı on beş, dokuz yok, on var, on çarpı on iki. Gördüğünüz gibi yüz yirminin çarpanı bayağı var arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz ifade var tam tamına. Şimdi bunları sırasıyla yazarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on, on iki, sekiz, on, on iki, on beş, yirmi, yirmi dört, on beş, yirmi, yirmi dört, otuz, kırk, altmış, yüz yirmi, otuz, kırk, altmış ve yüz yirmi olmak üzere gördüğünüz gibi yüz yirminin bir sürü çarpanını bulmuş olduk arkadaşlar. Bu kadar çarpanı varmış diyoruz ve birinci sorumuzu çözmüş olduk. İkinci sorumuzla devam ettik. Aşağıda verilen doğal sayıların bölenlerini bulunuz. Zaten arkadaşlar bölenle çarpan aynı şey. Yani yukarıda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Bölenleri dediğinde çarpanlarını sormuş oluyor. Aynı anlama geliyor. sekizin burada bulmuş zaten bölenlerini veya çarpanlarını. Biz de on dördü bulalım. on dördü bir çarpı on dört şeklinde yapabiliriz.
iki çarpı yedi şeklinde yaparız. Başka da ihtimal yoktur. on dördün bu sayılar hem çarpanıdır aynı zamanda bölendir. Yani bu sayılar on dördü tam böler diyoruz. O yüzden çarpanla bölen aynı anlama geliyor. Buradaki ifadeleri yazarsam bir, iki, yedi ve on dört şeklinde bölenlerini yazmış oluruz. yirmiyi yapalım. bir çarpı yirmi, iki çarpı on, dört çarpı beş, başka da yok. üç ihtimal var arkadaşlar. Yazalım sırasıyla bir, iki, dört, beş, on ve yirmi sayıları yirminin bölenleridir dedik. yirmi beşe geçtiğimizde bir çarpı yirmi beş, iki yok, üç yok, dört yok, beş çarpı beş var bir de. Yani iki ihtimal var. Sırasıyla yazarsam bir, beş ve yirmi beş sayıları yirmi beşin hem çarpanıdır hem bölenidir. O yüzden buraya bir, beş, yirmi beş yazmış olduk. altmışa geçtik. altmışın da yine böleni ve çarpanı çok olan bir sayıdır. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on, yedi yok, sekiz yok, dokuz yok, tamamdır. Bu kadar e, çarpanı var arkadaşlar. Sırasıyla yazarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, on, on iki, on beş, yirmi, otuz, altmış, yirmi, otuz ve altmış sayıları <clears throat> altmış sayısının bölenleridir diyoruz. Çarpanlarıdır, bölenleridir. Aynı ifade dedik zaten. Devam ettim üçüncü sorumla. Aşağıdaki sayıların katlarını yüze kadar yazınız. Katları sekizin birinci katı, bakın sekiz, ikinci katı on altı, üçüncü katı yirmi dört, dördüncü katı beş, altı, yedinci katı elli altı, sekizinci katı, dokuzuncu katı, onuncu katı, on bir ve on ikinci katı sırasıyla yüzden küçük bütün katlarını bulmuş. Diğer sayıların da bizden yüze kadar olan katlarını yazmamız istenmiş. Bulalım. on dördün birinci katı yine on dört. İkinci katı yirmi sekiz. on dört on dört ekleyerek gidiyoruz yani. Üçüncü katı otuz, kırk iki. Dördüncü katı kırk, elli altı. Beşinci katı yetmiş. Altıncı katı seksen dört. Yedinci katı yirmi sekiz, doksan sekiz. Sekizinci katı yüzü geçecek. O yüzden yüze kadar dediği için on dördün en fazla yedinci katını alabildik. doksan sekize kadar yazmış olduk on dördün katlarını. yirminin katlarına geçersem birinci katı yirmi, ikinci katı kırk, üçüncü katı altmış, dördüncü katı seksen, beşinci katı yüz olacak. Onu da yazalım. yüze kadar demiş çünkü. Beşinci katı yüz, yüze kadar olan katlarını yazmış olduk. yirminin bu şekilde katları olacak. yirmi beşin katlarını birinci katı yirmi beş, ikinci katı elli, üçüncü katı yetmiş beş, dördüncü katı yüz. yüze kadar olan katlarını sırasıyla yazmış oldum yirmi beşte de. otuza geçtiğimizde birinci kat otuz, ikinci kat altmış, üçüncü kat doksan, dördüncü kat yüz yirmi, yani yüzü geçtiği için onu yazmıyoruz. doksana kadar olan kısmı katlarını yazmış olduk. otuz ikinin katlarına bakarsak otuz iki birinci katı, ikinci katı altmış dört, üçüncü katı doksan altı, dördüncü katı yüzü geçtiği için yazmıyorum. O yüzden doksan altıya kadar katlarını yazmış oldum üçüncü sorumda. Devam ediyorum arkadaşlar. Katları da verdikten sonra dördüncü sorumuza devam edelim. yirmi sayısının yüz otuz ile iki yüz yirmi arasındaki katlarını bulunuz. yirmi sayısının katlarını istiyor ama yüz otuz ile iki yüz yirmi arasındaki katlarını istiyor. Bakalım yirminin katlarını yazarsak hemen yazalım buraya. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi. Bakın burası daha yüz otuz ile iki yüz yirmi arasına girmedi. yüz yirmiden sonraki katı yüz kırk. Burada girmeye başladı yüz otuzdan büyük olan sayılar. yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, yirmişer yirmişer arttırarak gidiyorum. iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz seksen şeklinde katları devam edecek. Burada demiş ki yüz otuz ile iki yüz yirmi arasındaki katlarını bulunuz. Bakın yüz yirmiden büyük oldu. yüz kırk, yüz kırk, yüz otuzu geçer. Yani yüz otuz aralığına girer. O yüzden buradan başladı yüz kırktan. yüz altmış olur. yüz seksen bu aralıkta. iki yüz bu aralıkta. iki yüz yirmi arasındaki dediği için arkadaşlar iki yüz yirmiyi dahil etmeyiz. Çünkü iki yüz yirmi tam iki yüz yirmiye kadar olan katları demesi lazımdı. Arasındaki dediği için iki yüz yirmiyi dahil etmiyorum. Arada kalan katları yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen ve iki yüz olmak üzere dört adet, dört adettir. iki yüz yirmiyi dahil etmiyorum çünkü arasındaki ifadesini kullanmış. Devam ettim. Bu dört ifadeyi söyledikten sonra beşinci sorumuzla otuz iki sayısının yüz kırk ile üç yüz otuz arasındaki katlarını bulunuz. Bulalım. <clears throat> otuz iki, otuz iki eklediğimizde altmış dört, doksan altı, otuz iki eklediğimde yüz yirmi sekiz, otuz iki eklediğimde yüz altmış, evet yüz altmış, otuz iki eklediğimde yüz doksan iki, otuz iki eklediğimizde iki yüz yirmi dört, Doğru oldu mu? Evet, doğru oldu. otuz iki eklediğimizde iki yüz elli altı. Evet, yine doğru oldu. otuz iki eklediğimizde iki yüz seksen sekiz. otuz iki eklediğimizde doksan, e, otuzda üç yüz yirmi. otuz iki eklediğimizde üç yüz elli iki şeklinde cevabımız devam eder gider otuz ikinin katlarında. Bizden ne istemiş arkadaşlar? <clears throat> yüz kırk ile üç yüz otuz arasındaki katları. Bakın üç yüz otuz yani üç yüz yirmi bu aralığa girer. üç yüz otuzdan küçüktür. yüz kırk demiş, yani yüz kırk yüz yirmi sekizden büyük. Şu yüz altmış ifadesi girer. Yani yüz altmış, yüz doksan iki, iki yüz yirmi dört, iki yüz elli altı, iki yüz seksen sekiz ve üç yüz yirmi sayıları yüz kırk ile üç yüz otuz arasındaki otuz ikinin katlarıdır. Bu iki, dört, altı ifadeyi belirtmiş olduk beşinci sorumuzda. Devam ettik altıncı sorumuzla. <clears throat> yedi sayısı dört kare iki basamaklı sayısının bir çarpanı ise kare yerine gelebilecek değerleri bulunuz demiş. Şimdi bu sayının çarpanı ise yedinin bir katı olması lazım. Çarparak yediyi bir sayıyla çarparak benim bu iki basamaklı sayıyı elde edebilmem lazım çarpan olduğuna göre. Bakın yedinin kırkla başlayan katları lazım bana yani. beş yazsaydım yedi kere beş otuz beş olur. kırklı bir ifade olmadı. O yüzden beş olmadı. yedinin altıncı katını alsaydım kırk iki ederdi. Bakın kırkla başlıyor. Demek ki kutu yerine iki gelseydi yedi bunun bir çarpanı olabilirdi. O yüzden iki gelebilir. Ama başka değerler var mı ona bakalım. yedinin yedi katını alsam <clears throat> yedinin yedi katı kırk dokuz eder. Bakın yine kırkla başlayan bir katı. O yüzden kutu yerine dokuz da gelse, kare yerine dokuz da gelse kırk dokuz olur ve yedinin bir katıdır. O yüzden çarpanı olur yedi. O yüzden iki ve dokuz gelebilir. Başka gelir mi arkadaşlar? yedi kere sekiz deneyelim. yedi kere sekiz elli altı oldu. Bakın o kırkla başlamıyor. O yüzden o da olmadı. Yani kırkla başlayan iki tane kat sağladı. altıncı katı ve yedinci katı. O yüzden kutu yerine, kare yerine gelebilecek iki değer var. iki var ve dokuz var diyoruz altıncı sorumuzda. Devam ettik yedinci sorumuzla. sekiz sayısı sekiz üçgen iki basamaklı sayısının bir böleni ise üçgen yerine gelebilecek değerleri bulunuz. Yukarıdaki sorunun aynısı. sekizin katlarına bakacağız ve bunun seksen ile başlamasını isteyeceğiz. sekizin dokuzuncu katı yetmiş iki yapar. Bakın seksen ile başlamadı, o yüzden olmadı. sekizin onuncu katına bakarsam seksen yapar. Bakın seksen ile baş, sekiz ile başladı. O zaman üçgen yerine burada sıfır gelebilirmiş. seksen olsa on katı olur, doğru olur.
Başka var mı bakalım. sekiz çarpı on bir desek seksen sekiz yapar. Bakın yine sekiz ile başladı. Yani kutu üçgen yerine sekiz gelse de sağlayacakmış. Başka var mı? sekiz çarpı on ikiyi deneyelim. sekiz çarpı on iki seksen, doksan altı yaptı. Bakın bu dokuz ile başlaması gerekir. Bu olmadı. O zaman sekizin bunun böleni veya çarpanı olabilmesi için on veya on birinci katı olan seksen veya seksen sekiz sayısı olması lazım. O yüzden ya sayımız seksen ya da seksen sekiz olacak. O yüzden de üçgen yerine ya sıfır ya da sekiz sayıları gelebilecektir diyoruz. Değerleri bulunuz demiş. Ya sıfır gelecek ya da sekiz değeri gelmesi gerekir diye yedinci sorunun cevabını vermiş olduk. Ve kırk dördüncü sayfayı tamamlamış olduk arkadaşlar. kırk beşinci sayfadaki alıştırmalarla devam ediyoruz. <clears throat> İlk sorumuza bakarsak aşağıda verilen boşlukları eğer sayı tablosunu tablonun başındaki sayının çarpanı ise tik o, okey işareti, değilse çarpı işareti doldurunuz. Okey veya, veya tik işareti diyoruz. Ee, eğer değilse, çarpanı değilse de çarpı işareti atmamız istenmiş. Bakalım on beş sayısının bir çarpanı mıdır değil midir? on beşin çarpanlarını düşünürsek on beş sayısının çarpanları bir çarpı on beş, iki çarpı bir ifade olmaz, üç çarpı beş, dört yok, beş yok. Bu kadar bakın. Yani bir bunun bir çarpanıdır. üç bunun bir çarpanıdır. beş bunun bir çarpanıdır. on beş bunun bir çarpanıdır. sekiz bunun bir çarpanı, on beşin bir çarpanı değildir diyoruz arkadaşlar. kırk sayısına geçtiğimizde bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, üç yok, dört çarpı on, beş çarpı sekiz, altı yok, yedi yok. Bu kadar arkadaşlar. O zaman bir var, iki var, dört var, beş var, sekiz var, on var, yirmi var ve kırk var. yirmi var ama on beş gördüğünüz gibi yok. O yüzden on beşe çarpı attım. Diğerlerine tik işaretini koymuş oldum. otuz sekize geçtiğimizde bir çarpı otuz sekiz, <clears throat> iki çarpı on dokuz, evet otuz sekiz sağladı, doğru. üç yok, dört yok, beş yok, altı yok, yedi yok, sekiz yok, dokuz yok, on yok, on bir yok, on iki yok, on üç yok, on dört yok, on beş yok, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yok. Yani başka çarpanı yok arkadaşlar otuz sekiz sayısının. O zaman bir var, doğrudur. iki var, on dokuz var ve otuz sekiz var. Ama gördüğünüz gibi üç de yok, on üç de yok. on üç veya üç ile bir sayıyı çarptığımızda otuz sekizi elde edemeyiz. O yüzden üç ve on üç otuz sekiz sayısının çarpanı değildir dedik arkadaşlar.
kırk iki sayısına geçtiğimizde bir çarpı kırk iki, iki çarpı yirmi bir, üç çarpı on dört, evet sağladı. dört çarpı yok, beş çarpı yok, altı çarpı yedi, kırk iki, başka da yok arkadaşlar. Hangi sayılar var? bir var, iki var, üç var, altı var, yedi var, on dört var, yirmi bir var ve kırk iki var. Ama dört gördüğünüz gibi yok. O yüzden dörde çarpı attım. Burada dört, burada üç ve on üç, burada on beş, burada da sekiz. O sayıların çarpanları olmadı arkadaşlar. Bu şekilde tabloları doldurmuş oldum birinci sorumuzda. İkinci sorumuzda devam ettik. Aşağıdaki ifadelerin başına doğru ise de yanlış ise y yazınız. Bakalım. altı sayısı kırk sekizin çarpanıdır. Doğru. Neden doğru arkadaşlar? altı çarpı sekiz kırk sekizi verir. Yani kırk sekizi altı ile bir ifadeyi çarparak elde edebiliriz. O yüzden altı sayısı kırk sekizin çarpanıdır. O yüzden doğru bir ifade diyoruz. üç sayısı otuz ikinin bölenidir. Yani otuz ikiyi bölmesi lazım. Böler mi otuz iki sayısı? Veya şöyle düşünün arkadaşlar. üç ile bir ifadeyi çarptığımda otuz iki eder mi? Etmez. üç ile hangi sayıyı çarparsanız çarpın otuz iki etmez. O yüzden üç sayısı otuz ikinin böleni değildir. Yanlış bir ifade. Üçüncü ifadem elli dört sayısı sekizin katıdır. elli dördü elde etmek için sekiz ile bir sayıyı çarptığımızda elli dört eder mi? sekiz kere yedi elli altı eder. Bakın sağlamadı. sekiz kere sekiz altmış dört eder. Sağlamadı. sekiz kere altı kırk sekiz eder. Hiçbirisi elli dört etmedi. O yüzden sekizin katı değildir. Yanlış bir ifade bu da. yirmi sekiz sayısı yedinin katıdır. Bakalım yirmi sekiz yedi ile bir sayıyı çarptığımızda elde eder miyiz? Evet. yedi kere dört yirmi sekizdir. O yüzden yedinin katıdır. Dördüncü katıdır. O yüzden bu ifadem doğru arkadaşlar. kırk iki sayısı altının katıdır. Bakalım kırk iki altı ile bir sayıyı çarptığımızda kırk iki eder mi? Evet. altı kere yedi kırk ikidir. O yüzden altının yedinci katıdır. O yüzden doğru bir ifadedir. beş sayısı elli dördün çarpanıdır. Hayır. elli dördü beşi bir sayıyla çarparak elde edemem. beş ile onu çarparsam elli yapar. on biri çarparsam elli beş yapar ama elli dört yapmaz. O yüzden beş sayısı elli dördün çarpanı değildir. Yanlış bir ifade olacak. Doğru, yanlış, yanlış, doğru, doğru, yanlış şeklinde ikinci sorumuzun cevapları da çıkmış oldu arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçtik. <clears throat> Bekir öğretmen öğrencilerinden kırk sayısını iki sayının çarpımı şeklinde yazmalarını ister. Buna göre aşağıdaki öğrenci cevaplarının hangisi yanlıştır? Bakın kırk sayısını elde etmemiz istenmiş. yirmi ile ikiyi çarparsam kırk eder.
Bu doğru. on iki ile beşi çarparsam altmış eder. Yani kırk etmez. Bu gitti. Yanlış olan sorduğu için cevabımız B zaten. on ile dördü çarparsak kırkı elde ederiz. Doğrudur. sekiz ile beşi çarparsak kırkı elde ederiz. Doğrudur. Ama B şıkkında altmış elde ettiğimiz için yanlış olan şık B şıkkı olacak üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuzda devam ettim. Aklından bir sayı tut. Bu sayıyı iki ile çarp. Sonuca on ekle. ikiye böl ve bu sayıdan ilk başta tuttuğun sayıyı çıkar. Yukarıdaki yönergeleri takip ederek bulduğunuz sonucun yüzden küçük en büyük katı kaçtır bulunuz demiş. Bakalım. Herhangi bir sayı tutalım. Herkes farklı sayı tutabilir. Ben şu an aklımdan bir sayı tuttuğumda yedi geçti içimden. O yüzden yedi olarak alacağım. <clears throat> yediyi iki ile çarp demiş. yedi kere iki on dört. Sonuca on ekle. on dörde on eklediğimde yirmi dört. ikiye böl demiş. yirmi dördü ikiye böldüm. yirmi dört bölü iki on iki. Bu sayıdan ilk başta tuttuğun sayıyı çıkar. yediyi çıkarmam istenmiş. Çıkardım. on ikiden yediyi çıkardığımızda beş kaldı. Diyor ki bunu buldum. Şu an cevabım beş çıktı. Yukarıdaki yönergeleri takip ederek bulduğunuz sonucun beşin yüzden küçük en büyük katını kaçtır diye sormuş. beşin katlarını aldığımızda beş, on, on beş, yirmi şeklinde ilerler. Bana yüzden küçük en büyük katını sormuş. En son seksen, seksen beş, doksan, doksan beş ve yüz şeklinde devam edecek. yüzden küçük dediği için yüzü alamam. yüzden küçük en büyük katı doksan beştir. O zaman beşin yüzden küçük en küçük katı, en büyük katı, yüzden küçük en büyük katı doksan beş olduğu için benim cevabım doksan beş çıkmış oldu. Yönergeyi takip edip katlarını aldığımda cevabım doksan beş olarak çıkmış oldu dördüncü soruda. Beşinci soruyla devam ettim. Down sendromlu bireyler meşguliyet terapi, meşguliyet terapi, terapi etkinliklerinde çeşitli mekanlarda kullanılmak üzere dikdörtgen masa imal ediyorlar. Masaların yüzey alanları on iki metrekare ve kenar uzunlukları doğal sayı ise kaç farklı masa imal edebileceğini, edilebileceğini bulunuz demiş. Değişik bir soru biraz daha. E, problem tarzında. Ne istedi bizden arkadaşlar? Masaların yüzey alanları on iki metrekare. Yani dikdörtgen şeklinde masalar varmış. Ve bunun alanı on ikiymiş. Dikdörtgen şeklinde masa var. Bunun alanı on iki. Dikdörtgen şeklinde masalar var. on iki. Dikdörtgen şeklinde on iki. Alanları on iki olan dikdörtgen şeklinde masalar varmış. Diyor ki bize Kaç farklı masa olabilir? Yani kenar uzunlukları tabii ki değişebilir. Nasıl değişebilir? Bir dikdörtgenin alanı arkadaşlar on iki. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıyla bulunur. Yani on ikiyi farklı şekillerde çarpım şekillerde gösterebiliriz. Nasıl olabilir? Kısa kenar bir santim olur. Uzun kenar on iki santim olur. bir ile on ikiyi çarptığımızda on iki elde ederiz. O zaman kısa kenar bir, uzun kenar on iki şeklinde alabiliriz. Aslında burada on ikinin çarpanlarını soruyor bize arkadaşlar. Hangi iki sayıyı çarparak on iki elde ederiz? Ondan bahsediyor. bire on iki aldım. Eğer ikiyi alsaydım ikiye altı, iki ile altıyı çarptığımda on iki elde ederdim. Kısa kenar iki, uzun kenar altı olabilirdi. Kısa kenarı üç alıp uzun kenarı dört alsaydım üç ile dördü çarptığımda on iki elde ederdim. O da olur. Başka var mı arkadaşlar? dört ile üçü çarptığımızda zaten bu masanın aynısı olur. beş, altı zaten hepsi aynı olur. Yani üç ile dört, dört ile üç aynı olacağı için aynı masa, tekrar yazmaya gerek yok. Şöyle yapalım. Kaç tane ihtimal oldu bakın. on ikinin çarpanlarında bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört şeklinde üç tane ihtimal var arkadaşlar. Bir kısa kenar bire on iki, kısa kenar iki, uzun kenar altı, kısa kenar üç, uzun kenar dört olacak şekilde üç tane farklı masa imal edilebilir. on ikinin çarpanlarını sormanın farklı bir soru tarzında uyarlamış bize. üç farklı masa kullanılabilir, kullanılabilir dedik bu soru için. on ikiyi elde etmek için üç tane farklı ihtimal var diyoruz. O yüzden cevabımız üç farklı masa kullanılabilir oldu. Burada ödevimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir, da, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.